Taş Ev eseri sunar. Taş evler hakkında kapsamlı bilgiler. Taş evler, binlerce yıldır insanlık tarihinde kullanılan, doğayla iç içe yaşamanın ve dayanıklı bir yapıya sahip olmanın simgesi haline gelmiş yapılardır. İşte taş evler hakkında bilmeniz gerekenler, taş evlerin özellikleri ve avantajları. Doğal ve dayanıklı. Taş, doğanın sunduğu en dayanıklı malzemelerden biridir. Bu nedenle taş evler, deprem, sel gibi doğal afetlere karşı oldukça dirençlidir. Yüksek ısı yalıtımı. Taş, sıcak ve soğuk hava geçişini yavaşlatarak iç mekanın sıcaklığını dengede tutar. Bu özellik enerji tasarrufu sağlar. Sağlıklı yaşam alanı. Taş, doğal bir malzeme olduğu için alerjen ve zararlı madde içermez. Bu sayede sağlıklı bir yaşam alanı sunar. Estetik görünüm. Taşın doğal dokusu ve rengi evlere eşsiz bir görünüm kazandırır. Ses yalıtımı. Taş, dışarıdan gelen sesleri önemli ölçüde azaltarak sessiz bir ortam sağlar. Uzun ömürlü. İyi inşa edilmiş bir taş ev, yüzyıllarca ayakta kalabilir. Taş ev yapımı ve dikkat edilmesi gerekenler. Taş seçimi. Taşın türü, yapının bulunduğu bölgeye, iklim koşullarına ve mimari tasarıma göre belirlenir. Yalıtım. Taşın doğal yalıtım özelliğine ek olarak ek yalıtım malzemeleri kullanarak evin daha verimli hale getirilmesi önemlidir. Su yalıtımı. Özellikle temellere ve duvarlara uygulanan su yalıtımı, taş evin ömrünü uzatır. Usta seçimi. Taş ev yapımı, deneyimli ustalar tarafından yapılmalıdır. Taş evlerin dezavantajları. Yüksek maliyet. Taş ev yapmak, diğer yapı türlerine göre daha maliyetli olabilir. Uzun inşa süresi. Taş evlerin yapımı, diğer yapılara göre daha uzun sürebilir. Bakım gerektirme. Taş evler, düzenli bakım gerektirir. Özellikle harçların zamanla bozulması ve yıpranması gibi durumlar için bakım yapılması gerekir. Taş evlerin çeşitleri. Kırma taş evler. Doğal taşların düzensiz şekillerde bir araya getirilmesiyle yapılan evlerdir. Kesme taş evler, düzenli kesilmiş taşların kullanıldığı evlerdir. Tuğla taş evler. Tuğla görünümlü taşların kullanıldığı evlerdir. Sonuç olarak taş evler hem tarihi hem de estetik açıdan önemli yapılardır. Doğal, dayanıklı ve sağlıklı bir yaşam alanı sunmaları taş evleri tercih edilebilir kılar. Ancak taş ev yapımında dikkat edilmesi gereken bazı noktalar vardır. Taş ev eseri, Ferdi Usta başta olmak üzere. Tüm ekibi tecrübe konusunda çok başarılı ve çok başarılı taş evlere imza atmışlar.